Kamuoyu çok sert bir şekilde üzerimize geliyor Özgür. Yani kaybedince genellikle böyle olur zaten. Kaybetmedik be Özgür'üm ama kazanamadık da. Ya kavram olarak ne olduğu belli değil ama neyse. Gürültüyü ortadan kaldırmak için kurultaya gideceğiz. İyi fikir. Partinin ağır isimlerinden biri olarak senin de desteğini istiyorum. Ne demek genel başkanım? Daima arkanızdayız. Teşekkürler. Faik neredeydi ya? Senin yapacağın iş. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının üstün çabalarıyla Kurtuluş Savaşı kazanılmış, ardından imzalanan Lozan Antlaşması'yla kurucu babalar Halk Fırkası'nı yani C H P'yi kurmuştu. Böylece C H P'nin bir asırlık serüveni başlamış oldu. Ama sevgili genç yaşta ihtiyarlaşmış dostlarım, sonda söyleyeceklerimi şimdiden söyleyeyim. Mustafa Kemal'in kurduğu Halk Fırkası siyasi bir partiden çok daha fazlasıdır. Hatta siyasi bir parti demek bile belki yanlış olur. Doğru tanım bence Halk Fırkası'nın bir araç olmasıdır. Aynen, parti Atatürk'ün devleti yönetmek için kullandığı bir araçtı. Bu sebepten dolayı C H P'nin tarihsel süreci dört dönemden oluşuyor. Birinci dönem Atatürk'ün partiyi aparat olarak kullandığı kuruluş yılları, ikinci dönem İsmet İnönü'nün tek adamlığıyla geçen tek parti dönemi, üçüncü ve en önemli dönem olan Ecevit liderliğindeki C H P'nin artık gerçek bir siyasi partiye geçişi ve dördüncü Miras yedi dönemi. İşte olaylar Yusuf Kayaalp tarzında anlatınca bu kadar basit oluyor. Ama dilerseniz ucuz bir like ve abone olmanız karşılığında sırayla bu körpe dönemleri ele alabilirim. Hem de anlayacağınız basit bir dilden. Cumhuriyet'in ilanından sonra milli mücadele kahramanları evlerinde mışıl mışıl uyurken Mustafa Kemal'in gözüne uyku girmiyordu. Kafası doluydu ve sürekli çalışıyordu. Evet, uykularını bölecek bir şekilde çalışıyordu. Ona göre Cumhuriyet'in ilanı daha yolun başlangıcıydı. Ülkeye bir dizi inkılap gerekiyordu. Bunun için elinde Halk Fırkası vardı ama sorunlar daha ilk dakikadan başlamıştı. Evet, belli bir grup Mustafa Kemal'in hem Cumhurbaşkanı hem de parti üyesi olmasından oldukça rahatsızdı. Onlara göre Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı, partiyi tekeline almamalıydı. Mustafa Kemal ise ilke ve inkılaplarını yeni devlete enjekte etmek için mevcut konumunu korumalıydı. Duruma muhalif olanların başında ise Kazım Karabekir ve Rauf Orbay gibi ağır isimler vardı. Bu isimler İttihat ve Terakki hükümetinin hatalarından ders çıkararak bin dokuz yüz sekizdeki özgürlük umutlarının, bin dokuz yüz on üçte tek parti despotizmine dönüşmesinin ülkeye getirdiği felaketlerin sonuçlarını örnek göstererek Halk Fırkası yönetimini oldukça sert eleştirmişti. Yani Mustafa Kemal'in Enver ve Cemal Paşalara dönüşebileceğinden çekinmişlerdi. Hatta Mustafa Kemal'in sınıf kankası olan Ali Fuat Cebesoy inkılapları zaten biz de destekliyoruz. Karşı geldiğimiz bu inkılapların herhangi bir şahsa veya grubun tek eline verilmesidir. Daha basit söylemek gerekirse bizim Mustafa Kemal'den eksik yanımız mı var diye devletin geleceğini tek bir kişinin eline bırakmak istemediğini haykırmıştı. İşte bin sekiz yüz seksenler kuşağı agalar birbirlerinin rejimden dolayı bu şekilde eleştiriyordu. Tabi biz de agalarımızı FIFA'da P S G alınca tıpkı Ali Fuat Cebesoy'un Atatürk'ü eleştirdiği gibi eleştiriyoruz. Yani bizim kuşak da boş değil, haberiniz olsun. Mustafa Kemal de yanlış görünen bu durumdan rahatsız olduğu için kendisine muhalif olan bu isimlerin parti kurmasına izin verdi. Parti kurulduktan kısa bir süre sonra bazı Cumhuriyet muhalifleri partinin etrafında toplandı ve bazı partililer dini propagandalar yaparak hilafetin kaldırılmasını eleştirdi. Mustafa Kemal çoklu partinin rejime tehlike doğuracağını düşündüğü için T C F'yi kapattırdı. İşte buradan anlayabiliriz dostlarım Atatürk C H P'sinin bir siyasi parti olmadığını. Zira partiye muhalefet demek rejime yani Cumhuriyete muhalefet etmek demekti. Çünkü Atatürk'ün C H P'si Cumhuriyet ve inkılapları haricinde bir vizyonu misyon edinmiyor kendisine. Daha da açıklayıcı konuşmak gerekirse Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk döneminde devletin ta kendisiydi. Rejim yeni ve tehlikede olduğu için onu koruma görevi de C H P'deydi. Siz muhalefet lideri olan bir Atatürk'ü hayal edebiliyor musunuz dostlarım? Kurucu baba olan Atatürk'ten bahsediyorum ha. Ama ilerleyen yıllarda Batı dünyası tek partili rejimden dolayı Türkiye'nin parti diktatörlüğüyle yönetildiğini söyler.
Atatürk de bu imajdan rahatsız olacaktır ki tekrar çok partili sisteme geçiş için startı verir. Ama bu sandığınızdan çok farklı bir sistem olacaktı. Demokratik merkeziyetçilik. Atatürk'e göre C H P hala devletin ta kendisiydi ve rejimin ana kolonlarından birini oluşturuyordu. Ama halkın bir bölümünde ise tek parti yönetimine karşı büyük bir hoşnutsuzluk vardı. Ekonomik krizle birlikte hükümetin ağırlaştırdığı vergiler artık halkın sırtında çıbana dönüşmüştü. Atatürk yine kafa patlattığı bir gece çözümü kendi kendine buldu. Evet, yeni bir parti daha kurulacaktı. Ama bu partinin statüsü denetleyici bir kimlik olacaktır. Yani ikinci parti iktidar için bir alternatif değil, devleti yöneten Cumhuriyet Halk Partisi'ni denetleme mekanizması olacaktır. C H P işi yapacak, muhalefet partisi de muhasebesini yapacaktı. Bu sebeple Atatürk'ün talimatıyla Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu. Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım da partiye üye olan isimlerdendi. Tabi S C F'nin de durumu diğeri gibi oldu ve parti üç ay sonra kapatıldı. Yaşınız ilerlediği ve hafiften bir bunamaya başladığınız için tekrar söylüyorum. Atatürk'e göre C H P bir siyasi parti değil, devleti yönetirken kullanılan bir aparattır. Tabi Atatürk'ün istediği tek parti diktatörlüğü de değildir. Bunun en iyi örneklerinden biri Hearts of Iron dörtteki faşist lider Recep Peker olayıydı. C H P Genel Sekreteri Recep Peker İnönü'nün isteğiyle Avrupa'daki faşist devletleri inceliyor ve tıpkı Mussolini İtalya'sındaki gibi faşist bir konsey kurmak istiyor. Bu konsey meclisin üzerinde olup sınırsız yetkiyle donatılacaktı. Tuhaftır ki İnönü Recep Peker'in faşist konseyine onay verip imza atıyor. Mustafa Kemal Atatürk ise İnönü'nün imzasını görünce deliye dönüyor ve ben memleketi tek partiyle yönetmekten utanıyorum ama bazı arkadaşlarımız bu durumu devamlı hale getirmek istiyor diye sitem ediyor. Akabinde İsmet İnönü de Peker de görevden alınıyor. İşte ikinci dönem yani İnönü'nün tek adam rejiminin öngörüleri de bu olayda başlıyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Atatürk hayatını kaybedince yerine İsmet İnönü geldi. İnönü'nün o gün önünde iki seçenek vardı. Ya tek adam olup Cumhuriyeti sahiplenecekti ya da Cumhuriyeti sahiplenip tek adam olacaktı. Evet, İnönü tek adamlığı seçti. İsmet Paşa'nın tek adamlığı İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarafsızlık politikasıyla başarı göstermiş olsa da başta parti içinde olmak üzere kamuoyu bu rejimden rahatsızdı. İnönü ve yakın ekibi ise İttihatçı kadrolardan geldiği için tek adamlık rejimine oldukça sıcak bakıyorlardı. bin dokuz yüz kırk altı yılındaki C H P kurultayında partinin büyük bölümü mevcut durumdan rahatsız oluyordu. İnönü'yü o çok eleştirdiniz, padişahı devirdiniz ama sizin de onlardan farkınız yok diyen birçok Cumhuriyet Halk Partili vardı. Bu kurultayla beraber C H P'nin radikal kadrosu tasfiye edildi ve ülke zemini çok partili sistem için yeniden tasarlandı. Daha sonra zaten D P iktidarı başladı ve böylece İnönü C H P'si ilk defa muhalefet olmanın zorluklarını tecrübe etti. Tabi İsmet Paşa kodum mu oturtan bir tip olduğu için totalde otuz dört yıl partinin başında kalmıştı. Bu süreçte eleştirilerin de odağı olmuştu. doksan yaşına yaklaşan İnönü hala koltuktaydı ve kalkmaya da niyeti yoktu. Tamam, kimi zaman ülkeyi darbelerden ve türlü felaketlerden kurtarmış bir kahramandı. Ama artık pili bitmiş, dinlenmesi gerekiyordu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki C H P kurultayı Paşa'yı evine yolladı ve siyaset arenasına Bülent Ecevit çıktı. İşte C H P bu andan itibaren gerçek bir siyasi partiye dönüşüyor. Devletle özdeşleşmeyen ve diğer siyasi partilerle aynı statükoya giren C H P. Yani bu dönemdeki C H P'nin Atatürk C H P'si ile alakası yoktur. Tabi ilkeler referans alınarak yeni söylemler geliştiriliyor. Özellikle ortanın solu sloganıyla yenilenen parti programları şaşırtıcı başarıları da beraberinde getiriyordu. Yani Ecevit partiyi dönemine göre modern bir şekilde yeniliyor. Akabinde bin dokuz yüz seksen yılında parti kapatılıyor ve C H P dönemi işte burada sona eriyor. Bu dönemlerde H P, S D P, S H P ve D S P gibi partiler C H P'nin mirasçılarını üstleniyor. S H P saflarında olan Deniz Baykal ise bin dokuz yüz doksan iki yılında buralarda pek fazla başarı sağlayamıyor. Solu tek bir çatı altında toplayalım diye tribe girerek Yeni Sol adında bir çalışmayla C H P'nin tekrar açılmasını sağlıyor. Parti açılınca diğer sol partilere buyurun Halil İbrahim sofrasına birleşelim diye davet gönderiyor. İsmet Paşa'nın oğlu olan Erdal İnönü S H P'si ile Ecevit D S P'si ya Atatürk'ün partisi kolpasını yemedikleri için C H P'yi çok affedersiniz ama iplerine takmıyor. Yani biz Atatürk'ün C H P'siyiz deseler bile kimse bunu umursamıyor. İşte bu yüzden yüz yıllık parti söylemleri de kolpa tabii ki de dostlarım. Ama iki bin iki yılında yapılan seçimlerde AK Parti tek başına iktidar, C H P ise ana muhalefet partisi oluyor. Diğer partiler ise baraj altında kalarak meclise giremiyor. Böylece AK Parti ve C H P birbirini tamamlıyor. Eskilerin sağ sol söylemleri laik dindar söylemleriyle değişiyor ve Baykal AK Parti neredeyse onun tam karşısında yer alıyor. İşte videoyu izleyen genç dostum, hayatın senin bu ikili arasında geçiyor. S H P'nin eski isimleri bu tarihten itibaren bir anda Atatürk'ün mirasçıları tribine giriyor ve C H P'de güzel bir manifestoyla muhalefeti tek eline alıyor. iki bin on yılında amatör kategorisi trend olunca Baykal istifa ediyor ve Kemal Kılıçdaroğlu dönemi başlıyor. on üç yıllık K K döneminde parti yeniden şekilleniyor ve bir öncekilerinden farklı işliyor. Özetlemek gerekirse Kılıçdaroğlu C H P'si ideolojik olarak S H P, parti içi yönetim olarak da İnönü'nün C H P'sine benziyor. Tabi Kılıçdaroğlu bu dönemde Ecevit gibi yeni bir söylemle siyaset yapmak isterken Davutoğlu ve Babacan gibilerin ağına düşüyor. İlmek ilmek ördüğü bu siyasi düşüncede daha önce de defalarca kez olduğu gibi yine hüsranla sonuçlanıyor. Ecevit ise daha ilk seçiminde formülün ekmeğini yemişti. Üstelik Atatürk'le hiçbir alakası olmayan bu siyasi hareketler ne zaman eleştirilirse biz Atatürk'ün partisiyiz hocam, ayağınızı denk alın diye eleştiriye sığ bir karşılık veriyorlar. Neden parti içi yönetim İnönü C H P'sine benziyor peki? Çünkü partinin büyük bir bölümü iki bin yirmi üç seçimlerini kaybetmesine rağmen hala umudumuz Kılıçdaroğlu diye sürekli kaybeden bir adamın peşinden gidiyor. Neymiş? Kılıçdaroğlu çok kral adammış da falanmış filanmış işte. Ulan ben de mahallenin sevilen sayılan bir kardeşiyim. Beni de aday yapsanıza. Kamuoyu yoklamalarında en şanssız olarak görülen Kılıçdaroğlu'nu aday yapan bu tipler seçimi kaybedince farklı kafalar yaşamaya başladı. Tarihte ilk kez kazanmak ve kaybetmek kavramlarına bir yenisi eklendi. Evet, seçimi AK Parti kazanmıştı ama kaybeden Kılıçdaroğlu değildi. Yani bu Kılıçdaroğlu'nun ekibi o kadar tehlikeliydi ki seçime gidilen süreçte pusulaya alternatif olan herkesi yemek için türlü türlü ahlaksızlıklara başvurdular. Bunları anlatmak istemiyorum. Seçimden sonra Kasım kurultayında Kılıçdaroğlu kaybetmiş ve yerine onun fikirlerine çok da zıt olmayan Özgür Özel gelmişti. Bu anda bile kurultayı kaybetmelerine rağmen demokrasi bekçisi olan K K tayfası seçimlere saygı duymayarak seni yalnız bırakmayacağız Kılıçdaroğlu triplerine girdi. Sloganın doğrusu şu olmalı: seni yalnız bırakmayacağız Kılıçdaroğlu. Çünkü koltuklarımız tehlikede. Ama bu loser tayfa eninde sonunda siyasetten uzaklaştırıldı. Ya da biz öyle sanıyoruz. Ez cümle günümüz C H P'si hukuki zemini dışında tutarak söylüyorum, Atatürk'ün partisi falan değil. Ha, biraz zorlarlarsa Ecevit'in partisi olabilirler ama onu da D S P'liler kaptı. Zaten Ecevit bugün hayatta olsaydı büyük ihtimalle C H P'yi kapattırmak için mahkemeye bizzat kendisi başvururdu. Atatürk'ün ne yapacağını söylemek bile istemiyorum. Umarım kültleşmiş bu Atatürk'ün partisi söyleminden tez zamanda kurtuluruz.